Ödevlere bakıyorum. Elif yaptı mı kızım? Evet hocam, kontrol ediyorum. Elif yaptı mı kızım?
Yap, yapıyorum.
Kızım sen benimle dalga mı geç? Sıfır aldım. Ahmet sen yaptın mı oğlum?
Merve yaptım ama getiremedim.
Evet, Ahmet de sıfır aldım. Evet hocam. Mert yaptın mı oğlum?
Az kaldı Merve. Yapıyor kedi. Ha. Ya neden ya? Ya neden neden? Ya neden? Neden?
Ama sorun sizin özrünüze, e, özrünüze bakamam ben. Dilara kızım bari sen yaptın.
Yaptım Merve.
Aferin kız, örnek alın. Aferin Dilara. Sen şu an bunlardan öndesin. Kızım Eda yaptın mı ödevini?
Yo, yapmadım. Evde unuttum. Getiremedim. Ve canım istemedi.
Sen benim dalga mı geçiyorsun? Saçım. Yapmışlar mı kızım? Hocam hiçbiri yapmamış. Sadece Dilara. Bakın arkadaşlar hocam. Hepsi sıfır aldı. Sen yaptın mı kızım? Oo, hocam ben çoktan beri yaptım. Oo. Hadi bay bay.